Benim yanımda Jaguar var.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam mı?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, kuzenlerimle video çekiyoruz arkadaşlar.
Benim ağzımda canavar var.
Konvoy yapacağız. Emeğimiz almış eline Ç G'yi abi. Ç G bizim özü Bugatti gibi, bak şuna bak. Yap bakalım Emir Kral. Oo. Şuna bakın arkadaşlar. İstediğine götür yani. Dağılmaz kolay kolay. Neyse arkadaşlar, videoyu başlıyoruz. Videoya arkadaşlar bir elli like atarsanız mutlu oluruz. Evet. Emeğ e, hoş geldin. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha. Şimdi başlıyoruz. Kalkma lan beni. He? Bak Passat almış bak. Passat. Ben B M W abi. Ben, Passat daha iyi bence. Dur lan Passat saygı sen öne geç. İkinci sıra sen. Passat'ta saygımız var be. Aşiret paket ya. Mafya tipi. Ben telefon kasıyor biraz, idare edin. Şimdi yavaş yavaş tamam mı? Fazla gittin. yirmi en fazla yirmiden gidin. Hop yavaş başlayalım yürüyün.
Yürü.
Başlayalım. Başlamayayım. Hop.
Ya o yirmi otuzuna gidelim.
Yürü lan. <laughs> Sana vuruyorum.
Emir basacık lan.
Hadi.
Ben bir şey takıldım.
Bas.
Ben takıldım bir yere. Heh. Çıktım buradan. Fazla basman.
Bas biz ola.
Yani yüz kırk basman lan. yüz otuz kırk hangi basın lan? Çarparız yoksa.
Ben yüz elli basıyorum.
Hangi şeritten gidiyorsunuz?
Sağ.
Ben sol şeritten <laughs> gidiyorum.
yüz yetmiş. yüz seksen.
Maşallah. Ne diyor? Kardeş bunlar yüz seksen gidiyor.
Ya Yusuf yüz elli ile seni geçtim ben.
Ben niye her seferinde arkada kalıyorum ki?
Yusuf yüz elli ile ben seni geçtim.
Sen benden önden. Bu yavaşla.
Dayım bu abi yüz elli, oha Ç G yüz elli basıyorsa ben bu B M W'yi satmam gerekiyor ya. Benim de ne Ç G almam gerekiyor. Bu ne oğlum? Ç G yüz elli basıyormuş. Neyse arkadaşlar şimdi o yanında birisi var.
Arkadaş.
O kim? O ne kardeş?
Kendini alalım hadi. Kendini aldık gidiyoruz.
Gelin aldık mı? Gene kim oluyor?
Sen.
<laughs> Yürü hadi gidelim.
Kendi arabası Passat, tamam mı?
Hop. Gidelim konvoy.
Ağır ağır gidelim bak, ağır ağır.
Yavaş değil. Yavaş gidelim arkadaşlar. Kuzenlerim. Can kuzenlerim benim. Varlığınız daim olsun, yokluğunuz düşmanlar olsun. Amin.
Amin.
Yokluğunuz yokluğunuz olsun. Ne yapar varlığı düşmanlar olsun. Telefonu şarj. Ya ben sıra geçtim.
Bak bak. Hayatın yanlışını, hayatın en yanlışını yap.
Hayatın en yanlışını yaptın Barış.
Oha. Uhu. Anam bu harekette hayattan yaşamış. Koparttı gibi.
Hadi.
İpi kopan. Evet. Ben böyle geziyorum sağa sola, atlarım sağa sola. Konvoy çıktı ya konvoydan.
Ben hoşundan buldum arkadaş.
Ben ben bildiğin yani da daha arabaya çıktım yani.
Siz neredesiniz ya?
Oğlum ben en arkada kaldım.
Ben köprüdeyim ola.
Barış ben.
Benim arkamdan birisi geliyor.
Ben ha ha.
O ne lan?
Kapı açık, ben şimdi atlayacağım.
Ben sana yardıma geldim Barış Usta.
Şimdi oha çarptık.
Ha.
Ay onu kaldırın Barış'ı.
Gelin ne hakikaten şu yaş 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 söz.
Barış abi.
Heh.
Videoyu ne zaman yükleyeceksin?
Videoyu mu? Bu gün içerisinde kim? Yarın şey yükleyen olmazsa. Yarın yarın izlemez.
Büyük.
Yarın salı ya. Çarşamba yükleyen. Ya bugün bugün üçte ikide video yükleyen izlemez. Kişi açmaz. Çarşamba günü yükleyen bir de ikisinde.
Büyük yani o.
Yani bugün izlemez. Bugün iki video attım. Şimdi e, gel bakayım. Gel bakayım kardeş ya. Şimdi arkadaşlar ilk kötü yaptık ya, fazla yapmadık. Çünkü iyi bir izlem varsa yani yaparız yani doğru düzgün şekilde. Gel bakalım öteki kardeş. Yusufçuk, Emi bak burada. Emi gidiyor. Nereye gidiyorsun Emi kardeş? Aha bu. Aa dayı güzel yaşıyorsun da. Nerede lan Yusuf? Yusuf gelmiyor. Yani gel bizden başladı o. Gel, o gelmiyor.
Nereye gidiyorsun?
Gel gel. Şöyle durduğumuzdan biz. Yusuf gel arkamızdan.
Nereye gideceğiz?
Arkamdan gel ya, yaş edelim.
Yarış mı?
Arkamdan gel yaş edelim. Yani yaş atışma inersiniz ya. Yapalım yarış.
Fark et. Yusuf kapıyı açmış.
Şimdi haritayı biliyorsunuz mu?
Hayır.
Şimdi gelin hepiniz hep birlikte. Yusuf gel. Yarış yapalım. Yarış yapalım. Kazanan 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 şeydi ya.
Ben gittim. Ben ben
Gittim mi ya? Gelen böyle. Geç bize. Bu şu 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 gel ikinize. Gel gelin lan.
Ha ha ha.
Oğlum başlayalım.
Hareket ettirme öyle.
Hadi. Bir, iki, üç başla.
benim araba tıkandı. Benim araba tıkandı.
Baş başla.
Benim araba tıkandı.
Hop. Ne hadi gel ha.
Benim araba tıkandı. Ben
Emre gidiyor <laughs> gelen bu. Dön gel.
Ya abi gidiyor motor ya.
Hep motor kendi gidiyor abi. Ç G onun adı ya. Gidiyor.
üç iki bir başla.
Şey. Bak. Dur Ramazan dur. Hop hop hile hile hile. Hile hile sayayım ben.
Ben vallahi şimdi. Ben bilmem dayı, biz seni ben.
Passat üstünlük.
Biz sen nasıl bekliyorsun?
Passat üstünlük.
Ben oynamam dayı. Biz sen nasıl bekliyorsun?
He hacı.
Ben startok yapıyorsun.
Sen böyle atıyorsun gibi ya.
Ben bir de oynamam.
Kazanan Emre'ydi. Biz öyle sayarız lan. Kazanan Emre sayarız. Gel buraya gel.
Ben gidiyorum dur dur Barış abi.
E, kazanan Emre'di oğlum. Yapacak bir şey yok. Emre ilk baştaydı. O, o zaman öyle sayarız ama yapacak bir şey yok. <laughs> Hile yaptınız. Neyse arkadaşlar. Oho oho oho. Hey.
Ben çıkıyorum abi.
<laughs> Yani video arkadaşlar sonuna geldik. Yani bakın.